Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı bayramlar, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Tekrardan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyorum. İnşallah sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirirsiniz. Allah'ım tekrarlarına kavuşturur. Kurban kesenlerin Rabbim kurbanını kabul etsin. Kesemeyenleri de Allah'ım sonraki bayramlarda nasip etsin inşallah. Biz bu sene bağış olarak yaptık o kurbanı.
Bağış. Ha, yani. Vekaletle yurt dışına.
Kurbanı demişim. Vekalet vererek yapıldı. Şimdi nereye gidiyoruz? Biz annemgile gidiyoruz. Babam rica etti, Emrah bana bu bayramda yardımcı olur musun oğlum diye. O yüzden sabahtan kalktık erkenden. Tatlımı da aldım. Yine anne dedim ben tatlımı yapar da getiririm dedim. 5 kaşık tatlısı yaptım. Üzerine krem şanti de yaptım ama borcamı yanlış kullandım. Bu borcamda 5 kaşık tatlısı kekinin kabarıklığı az oluyor. Zaten çok kabaran bir kek olmuyor. Yapanlarınız biliyordur. Böyle sütlü şerbet yapıyorsunuz üzerine falan. Ben de birazcık dedim altında keki, üzerine de dedim krem şanti yaparsam biraz daha böyle bir kalın görünür. Şuradan da görünüyordur belki. 5 kaşık tatlısı bu. Dilimlere de ayırdım. Öyle tatlımla gideyim dedim. Çocuklar da arkada müzik dinliyorlar. Kendi kulaklıklarında ayrı ayrı istedikleri müzikleri. Önceden buradan açıyorduk. Bir onun...
Evet, biner binmez hemen diyorlardı. Baba şarkı aç.
Evet ama...
Bir de şarkı siparişleri vardı. İsim söylüyorlardı. Şunu aç, bunu aç.
Evet, sırayla bir o bir o. Şimdi işin yolunu böyle buldular. Bugün de öyle bir trafik yok. Yani başlayacak gibi görünüyor diyecektim ben de zaten.
Biraz ileride başlayacak. Yok, bu sefer her zaman olan yerde yok da canım. Diğer gişelere yakın var. Orada artık arıza mı oldu, kaza mı oldu?
Ha, normalde Molof'un orada oluyordu.
Yani orada olurdu normalde de bu sefer burada yok. Şimdi genelde şu an kurban kesme saati ya. Herkes kurbanın başında.
Allah kabul etsin herkesinkini inşallah.
Amin.
İnşallah da kimse evine de istiflemiyordur. Yani biz Emrah'la bunu mesela çok özen gösteriyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahibi olan birilerine verelim. Değil mi gülüm?
Kurbanın amacı o zaten hayatım yani.
Aynen öyle.
İstifledikten sonra hani gene tabii kurban kabul olur ama yani o anlamını yitiriyor o zaman. Bugün işte bayram namazında da söyledim.
Aynen.
Dipfrizleri doldurmamak lazım. Gene tabii kendini ayırırsın evine, çoluğuna, çocuğuna.
Kesinlikle. Tabii. Trafik başladı. Yine bu akıyor biraz. Bir de hiç akmayanı var yani. Hava da çok güzel ama bugün değil mi?
Güzel. Herhalde güzel geçecek bir saat.
Evet.
Anneme geldik. Biz zaten aşağıya indiğimiz gibi babam da evden indi. Onlar direkt Emrah'la beraber kurban kesim yerine gittiler. Biz de çocuklarla eve çıktık. Oturuyoruz şimdilik. Kahvaltı faslı falan artık çocuklar acıkırsa o zaman hazırlarız. Acıkmazsalar diyoruz. İşte kurban kesiminden babamla Emrah gelince onların gelmesine yakın onlar haber verirler. Kahvaltımızı öyle hazırlarız diyoruz. Yeni gelen arkadaşlar için de söyleyeyim. Bizim akrabalarımız hep Tokat'ta arkadaşlar. O yüzden pek gelenimiz gidenimiz vesaire olmuyor yani. İşte annemin komşularından falan gelenler oluyor. Küçük teyzem de ilk gün gelemiyor. Kurban Bayramı'nda ilk gün insanların işte böyle et telaşı falan oluyor ya, böyle geliş gidişler pek olamıyor. Gelmek üzerelermiş. Biz de kahvaltı hazırlığına yavaştan başladık. Bayramlaşma faslını biz biliyorsunuz. Kahvaltıyı falan yapar hazırlanır. O şekilde bayramlaşırız. Patates kızarttı annem. Domates salatalık hazırladım. Kahvaltılıkları falan koydum. Annem bir de şimdi biber kızartıyor çok az yağda. Üzerine de domates ekleyecek. Pankek yapacağım. Çılbır yapacağım. Şöyle güzel bir bayram kahvaltısı yapalım. Son olarak da çılbırı yapıyorum. Kaynayan suyun içine yumurtaları kırdım. Tek tek de kaseden boşaltabilirsiniz. Bir kaseye yumurtayı kırıp öyle de yapabilirsiniz. Şöyle üzeri köpük köpük oluyor. Yumurtanın aklarından çıkıyor. Bunları böyle alıyorum. Suyun içine tuz da ekledim. Sonra bu kevgirle yumurtaları tabaklara alacağım ve üzerine pul biberli tereyağlı bir yağ yapacağım. Ama normalde çılbırı sarımsaklı yoğurtla yiyorlar. Biz bu şekilde daha çok seviyoruz.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Biz bayramlaştık. Bu arada kendime bayramlık olarak tulum getirmiştim ama sonra dedim zaten bir yere gitmeyeceğiz. Giyineceğim. Sonuçta et işine falan gireceğiz. Geri çıkaracağız. Hiç uğraşmayayım dedim. Benim bu elbisem de güzel. Böyle kaldım. Makyaj olayına falan da girmeyeceğim için bir şey getirmedim. Bakar mısınız cildime? Hiç dedim bir şeyler sürmeyeyim. Yüzüme, gözüme. Dediğim gibi evdeyiz zaten, işimiz gücümüz var, ona bakacağız. Çocuklar babayla gittiler babaanneye. Biz de onları halledeceğiz şimdi, etleri pay edilecekler ayrılacak. Üçümüz beraber hallederiz. Şu ortamı hazırlayacağız. Burada yapıyoruz. Hem klimada olduğu için ferah iyi oluyor. Halıyı toplayacağım. Hemen sehpayı kenara alayım. Sofrayı mofrayı buraya getireceğiz. Yer sofrasını yerde doğrarız. Tepsilere böldük soğusun diye. Şurada kemikler var. Burada da etler var. Pay edilecekler ayrılmadı. Onlar ayrılacak. Zaten parça parça yapıp da vermişler. Ayırması kolay olur.
Emrah'ın işlerini gösterdi. Giderken.
Buradakini mi?
Buradakini he.
Aha. Size yakın. Bu bıçak iyi kesiyormuş baba.
Onun ağzını yaptım ben, taşıdım ya şey yaptım.
Evet, geçen seneki böyle değildi.
Ha. İçtin mi sen?
Ha içtim ben. Ferah ferah bir iyi geldi ki. Getireyim biraz daha.
Yok yeter.
Hı. Annem geldi.
İnşallah hepsini vermiştir.
Şu evdelerse vermiştir. Hepsi evde miydi?
İyi.
Bak bunlar Tuğba böyle, tamam mı? Ben yapayım böyle.
Tamam. Tamam, o iş sende o zaman baba.
Yap.
Sence biraz daha küçülttün mü babacığım?
Yeter yeter yeter. Kıstı.
O tepsiyi niye buraya getirdin?
Az otur. Az bir otur, nefesini al şuradan.
Oturacağım zaten he.
Sen de poşet al, bunları yap.
Evet arkadaşlar. Et kesme işini bitirdik. Zaten çok da bir şey kalmadı. Çoğunluk olarak paylaşılan, hani başkasına verilenlere verildiği için eve kalan çok bir şey yoktu. Onları da hallettik. Allah'ım kabul etsin tekrardan bizlerinkini de sizinkini de. Ben de artık videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Annem de yavaştan sesi geliyordur böyle takıl tıkıl akşam yemeği hazırlığına başladı. Ona yardım edeyim ve videomu da dediğim gibi burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.